Analitik düzlemde A ve B noktalarına eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yer denklemi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu şartı sağlayan noktaların hepsini bir buluyordum. Yani gözümde canlandırıyordum. O noktaların hepsini çizdiğimi farz ettiğimde ortaya bir şekil çıkıyordu. Kimi zaman doğru, kimi zaman çember, kimi zaman başka bir eğri. Neyse artık. O çıkan şeklin denklemi bana geometrik yer denklemini veriyordu. Şimdi önce benim ne yapmam lazım? Hem A'ya hem B'ye eşit uzaklıkta olan noktalar nerelerde onu bir bulmam lazım. Bulalım. A noktası eksi 1'e 2. B noktası da 1'e 6. İki tane nokta. Şimdi bu noktaların her ikisine de eşit uzaklıkta olan noktalardan en basiti şu AB'yi çizerim. İkisinin tam ortasındaki şu noktadır değil mi? En basiti bu. İkisinin tam ortasındaki nokta, yani ikisini birleştiren doğrunun tam ortasındaki nokta nedir arkadaşlar? Her ikisine de eşit uzaklıkta olan en bariz, en belirgin noktadır. Peki bu orta noktayı nasıl buluyorduk? Absisleri topluyorduk 0, 2'ye bölüyoruz 0. Ordinatları topluyorduk 8, 2'ye bölüyorduk 4. Orta nokta formülü, doğru mu? Şimdi başka hangi nokta hem A'ya hem B'ye eşit uzaklıkta olabilir? Bakın bunun bir tık yukarısında bir nokta alırsam onun da hem A'ya hem de B'ye eşit uzaklıkta olacağını tahmin edebiliriz. Ya da onun bir tık yukarısındaki noktayı alırsak onun hem A'ya hem de B'ye eşit uzaklıkta olduğunu tahmin edebiliriz. Peki bu noktalar bir tık bir tık yukarıdan nereye kadar gidiyor? Ne oluşturuyor? Onu anlamamız lazım. Şimdi dikkat ederseniz o noktaları ben birleştirdiğimde bakın şöyle bir şey çıkıyor. Şuraya K diyelim mi? Adana, Kastamonu, Bursa ikizkenar üçgeninde şu arkadaş kenar ortay oluyor. Hatırlayınız hem ikizkenar hem kenar ortay varsa açıortayla yükseklik de var. O zaman burası 90 derece olmalı ve şurası da açıortay olmalı. O zaman bizim noktalarımız arkadaşlar şu dik doğrunun üzerinde olmalı. O zaman ben bu dik doğruyu şöyle sonsuza kadar hem aşağı hem yukarı uzatırsam bunun üzerindeki her nokta hem A'ya hem B'ye eşit uzaklıktadır. İspatlayalım mı? Bak mesela şu noktayı alalım. A ve B ile birleştirelim. Dikkat edin buraya T dersek AT TB'ye eşit olacak. Niye? Çünkü TO hem yükseklik hem de kenar ortay. Ne diyorduk? 4 özellikten ikisi varsa diğer ikisini de biz yazıyorduk. Hem yükseklik hem kenar ortay. Demek ki ikizkenara. İkizkenar olunca TB TA'ya eşit oldu. O zaman bizim noktalarımız şu TK doğrusunun üzerinde olmalı. Üzerinde seçersek hem A'ya hem B'ye eşit uzaklıkta olur. Peki TK'nın ne özelliği var? Bakıyoruz. AB'nin orta dikme doğrusu oldu. Soru bitti artık. Ben bunun denklemini yazarım. Zaten üzerinde bir nokta belli. 0'a 4. Eğimi de bulursam soru bitti. Peki TK'nın eğimini ben nasıl bulacağım arkadaşlar? Çok basit. AB ile TK birbirine dik değil mi? Hatırlayınız iki doğru birbirine dikse eğimler çarpımı eksi 1. Hemen AB'nin eğimini bulalım.
Neydi eğim? Ordinatlar farkı 6 eksi 2 4 bölü apsisler farkı 1 eksi eksi 1 2. 4 bölü 2'den eğim kaç geldi? 2. Ama AB'nin. O zaman TK'nın eğimi ne olacak? Eksi 1 bölü 2. Çünkü eğimler çarpımı eksi 1 gelecek. Hemen denklemini yazalım. Nokta neydi? 0'a 4. Y eksi 4 eğim çarpı x eksi apsis. Her tarafı 2 ile çarpalım. Ne oluyor? 2y eksi 8 eşittir. 2 ile çarpınca gitti. Eksi x artı 0'dan. Yazmaya gerek yok. At bunu bu tarafa. X artı 2y eksi 8 eşittir 0. İşte geometrik yer denklemimiz. Yani cevabımız E şıkkı. Dik koordinat düzleminde D1, D2 doğruları veriliyor. D1 doğrusunun eksenleri kestiği noktalar A ve B. AB'nin orta noktası da K. K noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğru D3 doğrusu. Buna göre D1, D2, D3 doğruları ile x ekseninin arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Ne yapacağız? Bunu bir koordinat düzlemine çizeceğiz değil mi? Hemen önce bir koordinat düzlemi yapalım şuraya. Ve sonra doğruları çizelim. D1'den başlıyorum. X'e 0 ver. Y'si 8. Y'ye 0 ver. X'i kaç geliyor arkadaşlar? 4. Yani 8'e 4'ten geçen bir doğru. Tahmini şöyle bir şey değil mi? Şurası 8, şurası 4. D2'ye bakalım arkadaşlar. X'e 0 ver, Y'si 20. Y'ye 0 ver, X'i 10. Ha, o da 20'yi 10'dan geçen bir doğru değil mi? O zaman o da şöyle yapalım bakın. Şöyle, şöyle. Şöyle yapalım. Buna paralel. Bu arkadaş 20'ye 10 olsun. Bu arkadaş da 8'e 4 olsun. Yani şimdi ötekini çizeceğim. Bayağı yukarıdan geçecek. Gerek yok. Peki bu doğruları birbirine paralel çizdim. Niye öyle bir şey yaptım? Çünkü dikkat edin. Doğruların arkadaşlar giriş kısımları aynı. Ne diyorduk? O x'li y'li ifadeye giriş kısmı diyelim. Onlar aynıysa doğrular birbirine ne oluyordu? Paralel. Şimdi ne diyordu soruda? D1 doğrusunun eksenleri kestiği noktalar A, B. Yani şurası A. Burası B. AB'nin orta noktası da K. Yani şu arkadaş. Orta nokta. Burada K. K noktasından geçen ve x eksenine paralel olan doğru da D3'tü. Hemen onu da çizelim arkadaşlar. K'den geçecek. X eksenine paralel olacak. Şöyle bir şeyden bahsediyor değil mi? O da şöyle bir şey. X eksenine paralel ve K'den geçiyor. K'nin koordinatları ne bu arada? Burası 4'e 0. Burası 0'a 8. Orta nokta ya. Apsisleri topla 4. Yarısı 2. Ordinatları topla 8. Yarısı 4. Yani bu da K noktası da 2'ye 4. Ha, o zaman burası 2'ye 4 ya. Ordinat kaç? 4. Demek ki bu arkadaş da kim? Y eşittir 4 doğrusu bu arada.
Tamam, neyi soruyordu bize? Buna göre D1, D2 ve D3 doğrularıyla x ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Ha, benden şu bölgenin alanını istiyor. Yani o paralel kenarın alanını istiyor. Bakın bu kadar uğraştıktan sonra sorunun çözümü gayet kolay. Şurası 4, burası 10 değil mi? Bura ne oldu arkadaşlar? 6. Peki 2'ye 4 ya. Şurası ne olur? Ordinatı 4 değil mi? Dikkat edin, paralel kenarın alanı neydi? Taban çarpı yükseklik. Taban 6, yüksekliği 4. 6 kere 4 24 gelecektir. Çizimi doğru yaptıktan sonra genelde arkadaşlar çözüm kısmı kolay oluyor bu tip sorularda. Burada sıkıntı genelde çizim. Orada çizimde bir hata yapsanız, bir doğruyu yanlış çizseniz zaten soru baştan gidiyor. Onun için çok dikkatli çizin. Yani bu soruya atıyorum 100 dikkat verecekseniz 90'ını çizmeye verin, 10'unu çözmeye verin. Çünkü çözme kısmı daha kolay oluyor. O zaman ne demiştik cevaba? 24 C şıkkı. Analitik düzlemde verilen AOB üçgeninin y eşittir x doğrusuna göre simetri alındığında görüntüsü A üssü B üssü O üçgeni oluyor. AB doğru parçasının eğimi eksi 2 ve taralı bölgenin alanı 12 birim karedir demiş. Buna göre A noktasının ordinatı kaçtır diye soruyor bize. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, bakın B üssü B'nin simetriği, A üssü de A'nın simetriği. Kime göre? Y eşittir X'e göre. Şimdi bu arkadaşlar nerede kesişiyor? K'da değil mi? O zaman Y eşittir X tam buradan geçmeli ki Y eşittir X'e göre simetrini aldığımızda B üssünün simetriği B'ye, A'nın simetriği de buraya A üssüne gelsin arkadaşlar. Peki o zaman bunu keşfettik. Bu vatandaş simetrik iki parçaya bölüyor ya. Buradaki alan 12 idi. Burayı 6 6 parçalayacak mı? Tamam, güzel, onu da keşfettik. Çok iyi. Şimdi bir de bir şey demişti bana. AB doğru parçasının eğimi eksi 2. Şimdi AB doğru parçasının eğimi eksi 2 ne demek? AB doğru parçasının x eksenine pozitif yönde yaptığı bu açının, yani alfa diyelim ona, tanjantı eksi 2 demek. Niye eksi 2? Çünkü alfa geniş açı. O zaman ne yapıyorduk? Sırtındaki açıya bakıyorduk. Bunun tanjantı 2 olmalı diyorduk. Tanjant denilen şey neydi? Karşı bölü komşu. Yani şu karşı 2K ise bu komşu ne olmak zorunda arkadaşlar? K. Dikkat edin, buraya ben K deyince otomatikman burada K. Çünkü bunlar birbirinin simetriydi ya. Burası 2K ise buradan olacak K. Bura K olunca haliyle buradan olacak K. Ha, şimdi bakın orası K, orası K, orası K. Ne oldu bu arkadaşlar? İkizkenar üçgen. O zaman gelir ben bu A, A üssünü çizersem karşıma ne çıktı? İkizkenar dik üçgen. Dikkat edin, AB, KK bölmüş kenar ortay. A üssü B üssü de A, KK bölmüş kenar ortay. O zaman şu K noktası meğerse neymiş? Ağırlık merkezi. Hatırlıyor musunuz? Ağırlık merkezinin bir güzelliği vardı.
Hop şöyle. Ağırlık merkeziyle üçgenlere parçalarsanız büyük üçgeni karşımıza ne çıkıyordu? Eşit alanlı 6 tane üçgen çıkıyordu. O zaman bura 6, bura 6, bura 6, bura 6, bura 6, bura 6 oldu mu? Yani tüm alan kaç oldu? 6 kere 6 36. Peki tüm alan ne? 2K çarpı 2K bölü 2 değil mi? Şunlar sadeleşti. Bunlar sadeleşti. K kare 18'den K kaç geldi arkadaşlar? 3 kök 2. Neyi soruyordu bize? A noktasının ordinatını, yani şuranın tamamını 2K'yı soruyor. 6 kök 2. Cevabımız E şıkkı. Analitik düzlemde D1, D2 doğruları gösterilmiş. Alfayı vermiş bize. B, C, D'nin alfa türünden yazılışını istiyor. Şimdi şu doğrunun eksenleri kestiği noktaları bir bulalım mı? D1 için bakıyorum. X'e 0 ver. 4Y 12'den Y'si 3 geldi. Y'ye 0 ver. 3x eksi 12'den x'e eksi 4 geldi. Yani şurası 4 oldu. D2'ye bakalım. X'e 0 ver. 3y 24'ten Y'si 8 oldu. O zaman 3 buradaysa buraya ne kaldı? 5. Ve son olarak D2'nin x ekseni kestiği noktayı bulmak için Y'ye 0 verirsek x'i kaç geldi? 6. Ha şimdi bakın. Bursa, Ordu, Denizli üçgene bakın. OB 6, OD 8, 6, 8, 10 üçgeni. Ha bakın burada şöyle bir güzellik geldi. Onu görmek lazım. Ne o güzellik? 6'ya 3, 10'a 5. Şu yeşil arkadaş bakın şimdi siyah oldu. Oranlı parçalamış değil mi? 6'ya 3 yarısı, 10'a 5 yarısı. Bunu kim yapıyordu? Açıortay değil mi? Ha, demek ki şurası ne olacak arkadaşlar? Açıortaymış. O zaman bakın sanki soruyu bitirdim gibi ama şunu da size göstermem lazım. Bu arkadaşın eğimine eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından 3 bölü 4. Bu arkadaşın eğimine eksi x'in katsayısı bölü y'nin katsayısından eksi 4 bölü 3. Dikkat edin. Bu iki arkadaşı çarparsam eksi 1 ediyor. Ne manaya geliyor? Demek ki bunlar birbirine dik. O zaman burası 90. Şimdi bakın soruyu bitirdim. Nasıl bitirdim? Burası alfa. Burası 90. O zaman şurası ne olacak? 90 eksi alfa. Açıortay 45 eksi alfa bölü 2. 45 eksi alfa bölü 2. Peki şura kaç derece? Orada alfa değil mi? Niye? Buraya beta deyin. Bura beta ise ters açıdan burada beta. Alfa beta 90 ise o zaman burada ne olacak? Alfa. Şimdi sorunun bittiği yeri size çizerek gösteriyorum. Denizli, Ceyhan, Bursa üçgenine bakın. Benden şu açıyı istiyor değil mi? Burası alfa. Burası 45 eksi alfa bölü 2. O zaman alfa ile 45 eksi alfa bölü 2'yi toplar. 180'den çıkartırsam benden istenilen açıyı bulmuş olurum. Evet, değişik bir soruymuş değil mi?
Ne oluyor şurası? 45 artı alfa bölü 2. Eksiği dağıtırsak eksi 45 eksi alfa bölü 2. Yani 135 derece eksi alfa bölü 2 bizden istenilen açının alfa türünden değeri. Hem dikliği göreceğiz hem oradaki açıortayı yakalayacağız. Birazcık görmesi zor bir soru bir tık. Gerisi zaten üçgende açılar, orası kolay. Evet, cevabımız E şıkkı. Dik koordinat düzleminde D1, D2 doğruları çiziliyor. Bunların x ekseni sınırladığı bölgeye A deniliyor. Sonra A bölgesi D2 doğrusu etrafında 360 derece döndürülüyor. Oluşan cismin hacmi. Bunu çizmek lazım değil mi? Size ne diyorduk arkadaşlar? Bu kendin çiz, kendin çöz sorularında işte vermeniz gereken dikkat 100 puansa 90'ını çizmeye verin diyorduk değil mi? Çizmeyi doğru yaparsanız çözme kolay oluyor. Şimdi önce şu arkadaşı çizeceğiz. X'e 0 verin. Y'si 3. Y'ye 0 verin. X'e eksi 2. Şöyle bir arkadaş. 3'e eksi 2'den geçecek. Diğer arkadaş ne? X eşittir 2. X eşittir 2, o da şöyle bir şey. O zaman benim şunu biraz daha uzatmam lazım ki kesişsinler. Tamam. X eşittir 2 bu da. Dolayısıyla şuradan geçiyor. Yani 2'den geçiyor. Pekala. Bu doğrularla x eksenin sınırladığı bölge A olarak belirleniyor. Bu doğrularla x eksenin sınırladığı bölge şurası değil mi arkadaşlar? Doğrular ve x ekseni. Bu A'ymış. Tamam. Bu arkadaşı ne yapıyormuşuz? D2'nin etrafında 360 derece döndürüyoruz. Hatırlayınız, katı cisimler konusu da buna benzer soruları çözmüştük. Ne yapıyorduk? Kimin etrafında döndürüyorsanız bunun etrafında ona göre önce bir simetri alıyordunuz. Alalım. Eksi 2, burası 2. Kaç birim? 4 birim değil mi? O zaman bu tarafa doğru 4 birim gelirsem 6'dan geçecek. Şöyle bir doğru. Sonra simetri aldıktan sonra döndürüyoruz ya, bir dönme efekti verin diyorduk değil mi? Hemen bir dönme efekti veriyorum. Buradan buraya geldi, sonra geri gitti. Siz bu efekti verdikten sonra zaten zihniniz size orada bir şey söyler diyorduk. Söyledi mi zihniniz bir şey? Söyledi değil mi? Bir koni oldu bakın. Merkezi bura olan bir koni oldu. Yarıçapı kaç oldu koninin? 4. Peki yüksekliği kaç oldu? Şurası. Onu bulmam lazım. Bulalım. Şu nokta arkadaşlar her iki doğrunun da üzerinde değil mi? O zaman her iki doğrunun ortak çözümünü yapacağız. X eşittir 2 ile bu arkadaşı ortak çözeceğim. Yani x yerine 2 yaz, y'yi bul diyoruz değil mi? X yerine 2 yazarsak 6, 6, 12, 2, 12'den y'si de kaç geldi? 6. Y'si zaten ne oluyor? Yükseklik. O zaman oluşan konimizin taban yarıçapı 4, yüksekliği 6. Neydi formül? Pi r kare, yani taban alanı çarpı yükseklik bölü, gözünüzü seveyim unutmayın. Konilerde ne vardı? Bölü 3. Ne geliyor? Sadeleştir 2. 16 çarpı 2'den 32. Cevabımız B şıkkı.
Koordinat düzleminde ABCD karesinin BC kenarı x eksenini 15'e 0, DC kenarı ise y ekseni 0'a 8'de kesiyor. Buna göre AB doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi önce bir hatır yapayım size. Şöyle bir şey vardı, onu hatırlatalım. Neydi o? Bu bir kare olsun. Karenin içerisinde dik kesişen iki tane doğru olsun. Dik kesişen. Ne diyorduk arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Bir karenin içerisinde dik kesişen iki doğru varsa bunların uzunlukları birbirine eşitti. Sebebi hikmeti neydi? Buradan bir dik gelin. Buradan bir dik gelin. Bakın burası karenin bir kenarı değil mi? Burada karenin bir kenarı değil mi? Şimdi ben şuraya alfa desem burası beta, bura beta, bura alfa değil mi? Birer açısı aynı. Birer kenarı da aynı olduğuna göre bu iki üçgenler eş oluyordu. 90'ın baktığı, 90'ın baktığı. Bunlar birbirine eşit. İşte bu dik kesişmeden dolayı biz alfaları yerleştirdiğimiz için kare içerisinde dik kesişen doğruların uzunlukları birbirine eşit diyorduk. Burada da öyle bir şey var ama burada birazcık dışarı taşmış. Biz ne yapacağız? Onu içeri alacağız. Nasıl? Bakın dikkat edin, şu arkadaşla bu arkadaş birbirine dik. Doğru mu? Ben bunu T, C diyelim. C'yi kullanmış pardon. T, L'yi ben karenin içerisine taşıyabilirim. Nasıl? Bu arkadaş buna paralel değil mi? Ben de gelir buna bir tane paralel çizersem. Bakın TL'ye paralel çizdim. TL'ye paralel çizdiğimize göre burada 90 ise burada 90 oldu mu? O zaman bu arkadaşla bu arkadaş kare içerisinde birbiriyle dik kesişen iki doğru oldu. Neyi biliyorduk biz? Dik kesişen iki doğruların uzunlukları eşit. O zaman bu arkadaş 15 ise bu da kaç olacak? 15. Bura 15 ise haliyle burada kaç olacak? 15. Burayı 8 vermiş. Demek ki buraya ne kaldı? 7. Şimdi bize neyi soruyordu? AB doğrusunun y eksenini kestiği noktanın ordinatı. Bakın AB doğrusunun y eksenini kestiği nokta burada değil mi? Ordinatı da ne olacak? Bu arkadaş değil mi? 7 birim. Tabi orası x ekseninin altında olduğu için ordinat da haliyle eksi 7 olacak. Yani aradığımız cevap C şıkkı. Kenar uzunlukları 20 ve 15 birim olan ABCD dikdörtgeninde AC doğrusu ile bu doğruyu dik kesen DP doğrusu çiziliyor. Buna göre AC doğrusunun yatay eksen, DP doğrusunun dikey eksen. Şimdi şu bizim koordinat düzlemimiz biliyorsunuz. Şu x ekseni arkadaşlar bakın yan yatmış yatay eksen. Bu da ayakta dikiliyor. Dikey eksen diyorduk değil mi Y'ye de? O zaman burası diyor ki x olduğunda, burada y olduğunda neyi soruyor? BD köşegenini. BD köşegeni şu arkadaş değil mi? BD köşegenini taşıyan doğrunun, yani bu doğrunun eğimini istiyor bizden. Neydi arkadaşlar doğrunun eğimini bulmak için kuralımız? Doğrunun x ekseni ile yaptığı açının, tabi biz hangi açıyı alıyorduk? Sağdakini değil mi?
Tanjantı bize eğimi veriyordu. O zaman ben buraya alfa dersem tanjant alfayı bulduğum an direkt neyi bulmuş olurum? Eğimi. Dikkat edin, alfa nasıl açı? Geniş açı. Geniş açılarda biz biliyoruz ki eğim eksi, bir kere kafadan eksiği koyalım. Ve ne yapıyorduk? Sırtındaki açının tanjantını buluyorduk. Şimdi bakın şu Denizli Adana Ceyhan üçgenini ben şuraya çiziyorum. Denizli Adana Ceyhan. Ne üçgeni bu? 15, 20, 25 üçgeni değil mi? Şuradan şöyle bir dik gelmiş bakın. Ben bu arkadaşı bulurum. Şurası da 90 tabii köşe. Dikten dikinince ne oluyordu? Öklit. Öklit'in bir kuralı vardı, hatırlıyor musunuz? Yoksa unuttunuz mu? Neydi adı? Unutulan kuraldı değil mi? Ne için biz bunu unutulan diyorduk? Çünkü çok 40 yılda bir kullanıyorduk biz. Çok nadir kullanıyorduk. O yüzden. Peki neydi bu kural? Dik kenarların çarpımı hipotenüsle yüksekliğin çarpımına eşitti. 5'e böl 5, 5'e böl 4, 5'e böl 1, 5'e böl 3, 4 kere 3, 12. Ha, burada kaç geldi? 12. O zaman burası kaç gelecek? 9. Yani şurası 9 geldi. Bura 12 geldi. Şimdi D, B'de köşegen, AC'de köşegen. Ben biliyorum ki dikdörtgenle köşegenler birbirini ortalıyor. O zaman o 25'i 12,5 12,5 bölüşeceğiz mi arkadaşlar? 12,5 ne demek? 25 bölü 2. O zaman burada 25 bölü 2. 9'u buradaysa buraya ne kaldı? 7 bölü 2. Artık ben bu üçgende tanjantı bulurum. Karşı 12, komşu 7 bölü 2. Eksiği peşin peşin başına koymuştuk zaten. 12 bölü 7 bölü 2'den eksi 24 bölü 7 bizim doğrunun eğimi gelecektir. Demek ki eksenleri böyle sağa yatırdı, sola kaldırdı, bir garip döndürdü. Gerçekleri değiştirmiyor. Gerçekler neydi? Bir doğrunun eğimi x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açının tanjantıydı. Aynı şeyi burada da yaptık. Sadece eksenler birazcık garip durduğu için tanjant alfanın yeri birazcık garip durdu. Yoksa yaptığımız şey gene aynı. Geniş açı. Önüne eksi koyduk. Sırtındaki açının karşı bölü komşusuna baktık. Evet, cevabımız A şıkkı. Dik koordinat düzlemine verilen bir karenin iki köşesi ve bu köşeleri birleştiren kenar y eşittir x doğrusunun üzerindedir. Bu karenin diğer iki köşesinden biri x eksenin üzerinde ve diğerinin apsisi 6 olduğuna göre karenin alanının alacağı değerler toplamı. Şimdi karenin alanının alacağı değerler toplamını sorduğuna göre demek ki birden fazla ihtimal var. İhtimallere çok dikkat etmek lazım. Şimdi önce bir dik koordinat düzlemi demiş. Tamam. Bir de kim demiş? Y eşittir x doğrusu. Biliyorsunuz ki y eşittir x doğrusu tam şu göbekten geçen doğruydu değil mi? Kaç kaç bölüyordu burayı? 45 45. Şimdi karenin iki köşesi ve bu köşeleri birleştiren kenar y eşittir x doğrusunun üzerinde. O zaman aklıma ilk gelen şu arkadaş. Hemen şöyle kırmızı ile gösterelim.
Şöyle iki köşesi var. Bunları birleştiren kenar da bunun üzerinde. Diğer köşe x ekseni üzerinde ise hemen ben şuradan dik geldiğimde işte bakın bunun üzerinde ve şöyle bir şekil, yani böyle bir kareden bahsediyor değil mi? Ne diyordu? Köşesinden biri x ekseni üzerinde, diğerinin yani bunun da apsisi 6. O zaman ben şuradan pıt pıt bir dik gelirsem şurası da kaç birim olacak arkadaşlar? 6 birim. Biliyorum ki ben şuralar 45, 45, 90, 45, 90, 45, 45 değil mi? Ben buraya A desem, burada A, bura A kök 2. O zaman burada A kök 2. Burada A kök 2, A kök 2'nin kök 2 katı burası da 2A. Ha, bakın ne oldu? 3A. 3A eşittir 6'dan A kaç geldi? 2. A 2 gelince karenin bir kenarı ne oldu? 2 kök 2. Dolayısıyla alanı da kaç gelecek? 8. Evet, bir tane bulduk. Alanı kaçmış arkadaşlar? 8. Şimdi bunun üzerine çizip kafaları karıştırmayayım. Temizliyorum. Olayı gördünüz zaten. Hop. Başka nasıl olabilir arkadaşlar? O ihtimale bakalım. Gene önce bir koordinat düzlemi çiziyorum. Y eşittir x tam göbekten geçen arkadaş. Onu da çiziyorum. Ne diyordu? Bu karenin diğer iki köşesinden biri x ekseni üzerinde, diğerinin apsisi 6. Şöyle bir şey olabilir mi? Bakın şurası 45 45 bölüyor ya. Hatırlayınız karede köşegen de 45 45 bölüyordu. O zaman tam şunu köşegen gibi alsak değil mi? Şöyle bir kare de olabilir sanki. Bana öyle geldi bakın. Şöyle de olabilir değil mi? Bakın iki köşesi y eşittir x doğrusu üzerinde ve bunları birleştiren kenar. Diğer köşe x ekseni üzerinde ve diğerinin apsisi de buradan dik gelirsek 6. Böyle de olabilir değil mi karemiz? Bu şekilde de. Ha, diğer köşenin apsisi 6. Hatırlayınız arkadaşlar, karede köşegenler dik kesişiyor. O zaman burası 90 ise bunun devamı buradan geliyor. Ha, o zaman bura 6 ise burada 6, burada 6, burada 6. 6 6 karenin bir kenarı kaç oldu? 6 kök 2. O zaman alanı ne olur? 6 kök 2'nin karesinden 72. Başka da bir ihtimal yok benim bildiğim. Toplamlarını istiyor. Ha, zaten bakın toplamları 80 ya, 80'de de büyük bir şık olmadığına göre gönül rahatlığıyla artık bunu işaretleyebilirim. O zaman ne olacak arkadaşlar? Diğerini de şöyle hatırlatmak amaçlı ufacık şuraya çizelim mi? Karelerden birisi bu şekilde olacak. Diğeri de bu şekilde olacak. Yani ne yaptım ben? Neye dikkat ettim? Ha, bir şu köşeyi x ekseni üzerine koydum. Bir de diğer köşeyi x ekseni üzerine koydum. Zaten başka da bir ihtimal yok. Karenin 4 köşesi var. Zaten ikisi burada sabit. Diğer iki köşeyi sırayla ne yaptım? X ekseni üzerine koydum. Birinden bir kenar 2 kök 2 geldi. Diğerinden 6 kök 2. Alanlar toplamı da 80 geldi. Cevabımız E şıkkı.
Koordinat düzleminde ABCD karesi A noktası etrafında ok yönünde bir miktar döndürüldüğünde C noktası Y ekseninin üzerine gelmektedir. Son durumda C ile T noktalarının ordinatları farkı A noktasının orijine uzaklığının 2 katıdır. Yani burası x iken ya da k iken diyelim. Burası neymiş arkadaşlar? 2K. Neyi soruyor bize? Buna göre A ve T noktalarından geçen doğrunun eğimi. Çizelim mi o doğruyu? Şöyle bir şey değil mi? A ve T noktalarından geçen doğrunun eğimi. İşte bu arkadaşın eğimini istiyor bizden. Şimdi bu T noktasının özelliği ne? DB köşegeni ile kesiştiği yer değil mi OC'nin? O zaman burası köşegen olduğuna göre şuraya kaç kaç bölecek? 45 45 bölecek. Onu biliyoruz. Peki şu arkadaşlar birbirine eşit değil mi? Karenin kenarları. O zaman hani şöyle bir kural vardı, hatırlıyor musunuz? Açıortay doğrusu üzerindeki bir noktadan kollara dik geldiğiniz zaman bu kanatlar birbirine eşit, bu kollar birbirine eşit diyorduk. Esasında bunun diklikle pek alakası yok. O sadece çok meşhur bir durum olduğu için hep bize dik olarak anlatıyoruz. Yoksa mesela şurası 60 derece, burası 60 derece ise yine aynı özellik geçerlidir. Ya da şöyle de yapabiliriz. Şu arkadaş açıortay, bu vatandaş geldi, bu vatandaş geldi. O zaman bu buna eşitse bu da buna eşit olacak deriz. Bakın burada olduğu gibi DC AC'ye eşit değil mi? AD'ye. O zaman burası 2K ise o burası da ne olacak arkadaşlar? 2K. Benden ne istiyor şimdi? Dikkat edin. A ve T noktalarından geçen doğrunun eğimi. Doğrunun eğimi neydi? X eksenine pozitif yönde yaptığı bu sağdaki açının tanjantıydı değil mi? Ben bunun tanjantını bulurum ki. Bakın bura K iken bura 2K değil mi? Her dik üçgen nasip olmaz değil mi? Bura 30 olmalı ki bura K iken hipotenüs 2K olsun. O zaman burası ne oluyordu arkadaşlar? K kök 3. Tanjant 60'ı soruyormuş. Neydi? Karşı K kök 3, komşu K. O zaman eğim ne geldi arkadaşlar? Kök 3. Cevabımız E şıkkı.